Selam arkadaşlar. Duydum ki aranızda YouTube'a başlamak isteyenler varmış. Bu videoyu geleceğin YouTuber'larına armağan ediyorum. Bunu da nereden öğrendim? Geçen gün bizim okulun biliyorsunuz mezuniyet değil ne o? Ayran günü vardı mezun olduğum lisenin ve orada yanıma gelen bazı takipçilerim böyle o endişeli gözlerle ya ben de başlamak istiyorum ama işte ya arkadaşlarım dalga geçerse işte diyorum, el alem ne der diyorum, ya yapamazsam diyorum ve vazgeçiyorum gibi şeyler duydum sizden ve o endişeli gözlerinize kıyamadım. Size o gazı vermek için böyle bir video çekmeye karar verdim. Size cesaret vermeden önce ilk başta şunu da anlatayım. Ben YouTube'a başlarken ki hani ben önceden televizyonda çalışıyordum, yine az çok bir kamera deneyimim vardı. Buna rağmen en yakın, yani beni ve neler yapıp yapamayacağımı en iyi bilen arkadaşlarımdan bile yani şu bakışı gördüm. Bilirsiniz o bakışı değil mi? Ve böyle yani öyle bir bakış ki, hatta sadece bakış da değil aslında, sözlerle de destekliyorlar. Hani yani bir sürü YouTube kanalı var. Seni kim izlesin? Arkadaşlar bir sürü şarkıcı var diye her yıl yeni şarkıcı çıkmıyor mu? Bir sürü yazar var diye insanlar yeni yeni kitaplar yazmıyor mu? Demoralize edici cümleler kurdukları zaman ben bunu yıllar içinde öğrendim. Kendinizi savunmaya geçmeyin. Gücünüzü tüketmeyin. Hani siz susun, videolarınız konuşsun. En güzel cevabı zaten onlara sizin artan abone sayınız ya da bu işe kendinizi adadığınızı, ayların ayları kovaladığınızı ve sizin hala bunu yaptığınızı görmeleri zaten onlara o cevabı verecek. Şimdi mesela bana böyle bir hayalle gelen hiçbir arkadaşımı bugüne kadar demoralize etmemişimdir. Ben bu konularda böyleyim. Benim karakterim böyle. Çünkü galiba şeyden, hani ben de böyle bir şeyleri hayal edeyim, gideyim, gerçekleştirmeye çalışayım, risk alayım falan seviyorum. O yüzden bunları, bu riski yani kendini aşmaya çalışana, cesaret bulamadığı halde cesaret etmeye çalışana bir iş için ben de destek sonsuz. Ama etrafınızdaki tüm arkadaşlarınız tabii ki benim gibi olmayabilir. Tıpkı benim arkadaşlarımın da böyle olmadığı gibi. Onlara karşı da ben şöyle bir direnç geliştirdim. Size de söylediğim gibi. Bakarız. Yani olursa olur. Olmazsa zaten bırakırım. Falan gibi konuşuyorum. Çok böyle kafamda nerelere kadar uçmak istediğimi çok da söylemiyorum. Çünkü uçacağını anlayanı, yani biri sizi uçacağınızı fark ettiği an böyle kanadınızdan tutmak istiyor nedense. Hani bak ben uçamadım, uçamıyorum.
Uçamayacağım bir hayat seçtim. Korktum çünkü. Ama sen uçabilirsen ben fark edeceğim ki ben de uçabilirmişim ve kendimden nefret edeceğim. O yüzden senin de uçmanı istemiyorum deyip seni aşağı çekmeye çalışıyorlar. O yüzden bence hayallerinizi böyle sınırsızca anlatmayın. Bırakın sizde kalsın. O anlatmaya, yani onların sizin hayallerinizi ve kara lekeler bulaştırmasına izin vermeyin. İçinizde yaşayın. Çok anlatasınız gelirse <laughs> bana mesaj atın. <laughs> Görüntülü snap atın, bana anlatın. Ya da güvendiğiniz, sizi demotive etmeyeceğine, gerçekten mutluluğunuzla mutlu olacağına güvendiğiniz arkadaşlarınıza anlatın. Bence bu cesaret toplama mevzuunda bu da çok önemli. Çünkü yakın arkadaşlarla çok cesaret kırıcı olabiliyor. Yani sadece el alem ne der değil. Ben bunu dediğim gibi kendi hayatımda da yaşadım. Ama şu an çok şükür sizler, artan aboneler cevabı vermiş oluyorsunuz. Sizlerin, öğrencilerin bunu daha fazla, millet ne deri daha fazla dert etmesini anlıyorum, empati kurabiliyorum. Çünkü neden? Sizin şu an ayrı bir hayatınız, yani tek başınıza yaşamıyorsunuz. Ailenizdesiniz ve her gün, her gün, her gün de aynı okul ortamında, aynı akvaryumdasınız. Ve dolayısıyla o insanlar, yani benim için mesela el alem çok önemli değil. Çünkü somut olarak çok da hayatımın içinde değiller. Sosyal medyadan şuradan buradan tabii ki insanlar yine konuşur ama fiziksel olarak aynı ortamda olduğun ve her gün okula gittiğinde karşılaşacağın insanların seninle dalga geçecek olmasının korkusunu tabii ki de daha büyük olabileceğinin farkındayım. Ama şunu unutmayın. Okulunuzda atıyorum sınıfınız kaç kişi olsun? 40 kişi olsun. Bilmiyorum artık kaç kişi sınıflar. <laughs> Benim ilkokulumda 60 kişi falandı. Ve siz YouTube'da sabırla devam ederseniz o kadar fazla insana ulaşabilirsiniz ki okulunuzdaki insan sayısının bilmem kaç katına ulaşabilirsiniz ve o zaman sizin akvaryumunuz zaten otomatikman genişlemiş oluyor. YouTube'da ilerledikçe millet ne deri çok daha az önemsemeye başlayacağınızı en baştan bilin. Çünkü sizin atıyorum 50.000 abonenin yanında okuldaki 300 kişi nedir ki? İstediğini konuşsun. O yüzden o insanların yorumları bir süre sonra hakikaten hiç umurunuzda olmuyor. Çünkü sizin artık başka bir dünyanız oluyor ve onlar o dünyanın küçük bir yerinde kalıyorlar. Kanal açtığınız zaman özellikle ilk günlerde videoların karşısında <laughs> 300-400 aboneyle kendi kendinize konuşur gibi hissettiğiniz zamanlarda dalga geçenler ya da negatif yorum yapanlar sizi kesinlikle çok daha fazla etkileyecek. Bu kesin. Ama bu korkuyu hissettiğiniz zaman bir durun ve deyin ki Berkcan Güven de bu işe ilk başladığında bir takipçisi vardı. Kimse yani YouTube'a 100.000 aboneyle doğmuyor. Herkes 1, 2, 3, 5 diye gidiyor ve eminim onun da çevresinde Abi ne yapıyorsun ya diyenler vardı. Bunu hiç aklınızdan çıkarmayın. Aslında diğer tavsiyem, şimdi tamam iyi kötü yorumlar gelecek. Ben kötü yorumları aynı pakete koymuyorum. Bir şeytani yorumlar var, bir de eleştirel yorumlar var. Eleştirel yorumlar nedir? Mesela ben bir ara spor videolarına çok abanmıştım. Gözde spor videon beni sıktı. İşte bence sohbet videona dön falan. Mesela bu kötü bir yorum değil. Bu eleştirel bir yorum ve bu geliştiren bir yorum. O yüzden siz arkadaşlarınızdan, çevrenizden yorumlar, feedbackler gelmeye başladıkça şöyle bir duvar örün ve o yorumlar böyle tenis topu gibi kötü olanlar gelsin, seksin, iyi olanlar, eleştirel olanlar, sizi geliştirecek olanlar içeri girsin. Ve bu inanın bana o kadar zor değil. Hatta bence yani YouTube'da bir kariyeriniz olsun olmasın. Belki sıkılacaksınız, kendiniz bırakacaksınız, bilemezsiniz. Ama böyle bir bu cesareti kendinizde bulmuş olmak. El alem ne derse desin ben bunu yapacağım. Siz istediğinizi deyin. O toplar duvarımdan sekip dönecek diyebilmek. Ve böyle bir duvar örebilmeyi daha 16-17 yaşında, yani bana bu soruyu soran sizlerin yaşında öğrenebilmek. Ya inanın bana, ister YouTube'a devam edin, ister sıkılın bırakın, ister gidip astronot olun. Hayatınız boyunca çok işinize yarayacak o duvarı örebilme gücünü kendinizde toplamanız. Abonelerim nasıl artacak, nasıl olacak falan diyenler için arkadaşlar yani bunun iki şeyi var. Birincisi doğal olun, samimi olun. İçinizden, yani o gün canınız makyaj, mesela makyaj kanalınız var ama o gün canınız makyaj yapmak istemiyor. Yüzünüzden düşen bin parça. Yapmayın. Gidin gerçekten canınızın istediği şeyi yapın. Mesela atıyorum o gün arkadaşlarınız çok mu moralinizi bozmuş? Oturun bunu anlatın. Çünkü bir sürü insanın arkadaşları morallerini bozuyor. Yani bu hem çok daha doğal olur hem de çok daha fazla insan sizde kendinden bir şeyler bulur. İkincisi de kesinlikle ve kesinlikle aralıksız video paylaşmak. Çünkü abone artışı ara verdiğin an direkt duruyor. Yani devamlılık çok önemli. Dediğim gibi YouTube sizi bir çalışanı gibi görüyor. YouTube bir şirket gibi düşünün. Aa, bu iyi çalışıyor. Dur ben bunun videolarını öne çıkarayım diyor ve öne çıkarıyor videolarınızı. Ama bir video koydum, o kadar güzeldi ki bir anda binlerce abonem geldi gibi bir durum olmuyor yani, ne bileyim gidip Murat Boz'la öpüştüğünüz bir video falan yoksa ortada. <laughs> Öyle bir durum olmuyor yani. Az buçuk kazancım var ama geçen gün Orkun'a şunu diyordum. Ben buradan 5 kuruş kazanmasam da devam ederim. Ama lotodan bana 2-3 trilyon çıksa, hiçbir hayatta para kaygım kalmasa yine de devam ederim. Çünkü bu işi o kadar sevdim. O yüzden yani bilmiyorum ya, kendinizi bu güzellikten mahrum bırakmayın eğer bunu gerçekten istiyorsanız. Sevmiyorsanız da bırakırsınız ya, çat siliverirsin hesabını, olur biter yani. Ayrıca sevmediğin ilk videonuzda da hemen yılmayın yani. İlk videoda ben de çok kasılmıştım ve yayınlamadım zaten, böyle baş öğretmen gibi konuşuyordum. Çekin evde yani kendi kendinize eğlenin, takılın yani, bunu bir aslında oyun gibi görün. Ah.
Bilmiyorum, çok mu karışık anlattım ya, ama siz anladınız beni değil mi? Anladınız. Ana temayı aldınız. Neyse. Gözlerinizde o endişeli bakışları görmek istemiyorum. Ve YouTube kanalı açarsanız sizlerden mesaj bekliyorum. Ben de like ederim, abone olurum falan filan. Neyse o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım sizin videolarınızda da görüşürüz.